Birebir eğitim verdiğimiz bir sistem kurduk. Peki bu birebir eğitim kimler için? Zamanını uyduramazsın, çok çalışıyorsundur veya sınırlı bir tatilin vardır veya bir yaz tatilin vardır önünde ve bunu değerlendirmek istiyorsundur. İşte bu eğitim tam sana göre, çünkü bu eğitim 15-20 saatlik bir eğitim ve 5. saatinde satış alamazsan arkadaşlar biz sizinle yola devam etmek istemiyoruz. Paranızı da iade ediyoruz. Peki bu eğitimde neler var? Seni dinliyorum ve seni doğru iş modeline yönlendiriyorum. 1. Mevcut duruma göre yol haritanı çıkartıyoruz. Haftalık birebir Zoom görüşmeleri yapıyoruz. Ürün bulmak, hesabını açmak, şirketini kurmak, bunların hepsini beraber yapıyoruz. İlk üründe birlikte buluyoruz, birlikte satıyoruz. Peki birlikte ürünü bulup sattıktan sonra mesaimiz seninle bitiyor mu? Hayır. Bizim bir panelimiz var ve o panelde bir sürü eğitim videosu var ve bize bir tuşla ulaşabileceğin bir tuş var. Eğer sen de hayatım boyunca online'da bir şey satamadım ama 5 saatte nasıl satarım diyorsan aşağıdaki telefon numarasına bir mesaj atabilirsin veya arayabilirsin.